Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ekonomist dergisinden geri vites. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda Erdoğan %52 ile zafer kazandı. Türkiye'deki seçimleri yakından takip eden Avrupa ve Amerika'da basında Erdoğan'ın başarısı konuşulmaya devam ediyor. Seçim sürecinin başladığı ilk günden yayınlarını Erdoğan ve Türkiye düşmanlığı üzerine kuran ve 14 Mayıs'a kadar skandal ifadelere yer veren ancak Başkan Erdoğan'ın zaferinin kaçınılmaz olduğunu gördükten sonra ağız değiştiren İngiliz dergisi The Economist'ten yine bir geri vites geldi. Dergide Erdoğan'ın Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı zaferi zaten ne kadar güce sahip olduğunu gösteriyor denildi. Ancak pazartesi günü ise Economist bunun tam tersi söylemlerde bulunmuştu. Tarihi zaferden sonra The Economist, Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olarak yeniden seçildi isimli haberinde halkın iradesini yok saymıştı. Haberde sanki demokratik seçime giden halk değilmiş gibi Türkiye demokrasisini onarmak için 10 yıldaki en iyi şansını kaybetti denilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.